Merhaba arkadaşlar, bugün Akbank'ı bir inceleyelim. Bankalarda büyük bir geri çekilim oldu iki gündürlü. Ee, özellikle devam eden e, gözaltı kararıyla beraber e, bankalardaki çekilmeler çok fazla oldu. Hemen e, bir grafiğine bakalım arkadaşlar. Destek direnç noktalarına gelelim. Arkadaşlar e, şurası kağıt için e, çok büyük bir destek noktası. Özellikle şu nokta. Buranın altına e, sarkımlar, e, şu noktanın altına sarkımlar altmış iki yirmi beş şu an o civarlarda. Onun altında sarkımlarda e, kağıdın geleceği nokta şu noktalar artık görülebilir. Özellikle altmış yetmiş üç seviyeleri. E, geri orada bir e, destek geldi. Arkadaşlar burayı e, piyasada e, salmadığı sürece kağıt için e, ilk direnç noktası altmış altı nokta on. İkinci direnç noktamızda arkadaşlar şu nokta çok yüksek bir direnç noktası, e, yetmiş olarak görülüyor. Ama buranın altı kapanışlarda kağıt için altmış elli ikiler, altmış elli üçler ne yapıyor? Görülüyor. Yani şu noktada aslında e, stop değil, maliyet çekilecek bir nokta olarak görülüyor. Arkadaşlar şurada yakalanan insan için e, özellikle e, kimse beklemiyordu bu düşüşü. Yani böyle yüksek bir düşüş beklenmiyordu. Ama e, maalesef e, kötü bir düşüşle karşı karşıya kaldık. Kağıdı yüz yirmi dakikalıklara çekelim arkadaşlar. Şu alanda artık kağıdın yukarı yönlü bir hareket ya da şu alanda e, bir toplama alanı oluşturması gerekiyor. E, şöyle bir on beş dakikalık grafiğine bakalım. on beş dakikalık grafikte arkadaşlar hemen e, bir otomatik trend oluşturalım yüz günlükte. Yani kağıt yine e, bu noktalar için yani bir dönüş noktası olarak görülüyor. Sarkımlar yine arkadaşlar arka aşağı yönlü hareketlerde destek ve e, stop noktalarına ya da arkadaşlar maliyet çekeceğiniz noktalara e, dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen arkadaşlar bir de otomatik Fibosunu alalım. E, yine bu noktalar için e, güzel çalışmış bir Fibo noktası var. E, yani şu an kağıt için büyük satışlar geliyor mu? Evet geliyor. Satışlar var ama karşılıyorlardı arkadaşlar. E, çoğu banka geri alım <clears throat> kapı açıkladı. E, Akbank daha e, bir açıklama gelmedi. Bakalım Akbank ne zaman bir açıklama yapacak. E, geri alımlarla beraber artık piyasanın da e, bankalarında yukarı yönlü bir hareketi olacaktır.
Ee, sevgili arkadaşlar, iki gündür özellikle satan yabancı e, Bank of e, satışı ve dünkü büyük düşüşte e, H S B C Bank of satışları kağıdı ne yaptı? E, biraz e, yordu ve büyük düşüşlere e, sebep oldu. Yani dünden beri üç gündür neredeyse yüzde on beş, yüzde yirmiye yakın, e, bu hafta yüzde on altılık bir kayıpla e, Akbank devam ediyor. Ama e, şura çok büyük bir e, destek noktası. Bu destek noktalarından yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Bahsi geçen hisse bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle alsat tavsiyesi içermez.